vurulup ter temiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yara, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecda dinerek öpse o pak aldı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kas Gömelim gel seni tarihe desem, sığmazsın Her cüm her ceddine duara yetmez o kitap Seni ancak ebediyetler eder istia Bu taşındır diyerek kahveyi diksen başına Ruhumun vahyini duysam da geçirsen taşına... Sonra gök kubbeyi alsam da ridanamiyle... Kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle... Ebr-i Nisan'a açık türbele çatsam da taban... Yedi kandilli süreyya'yı uzatsam orada, Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken... Gece mehtabı getirsem yanına... Türbedar'ın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem, tüllenen muharibe akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatıra. sanki son ehli salibin kırarak sadretini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, kılıç arslan gibi icraline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı atın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın ey hat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit olun şehit, istememenden akber sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber.